Kripto Para'dan hepinize iyi haftalar. Özellikle son dönemlerin en çok merak edilen konusu Grayscale'ın Bitcoin ETF davası nasıl sonuçlanacaktı? Sadece Grayscale tarafında değil, dünyanın en büyük hedge fonları tarafında da Bitcoin ETF'leri için başvurularda bulunuldu geçtiğimiz haftalar itibariyle ve özellikle bu kararlar önümüzdeki dönemde ekosistemin geleceğini nasıl değiştirecek? Bunları konuşacağız şimdi. Buradan Avalanche'a giriyoruz. Avalanche Yönetici Direktörü Doktor Aytunç Yıldız'la bizlerle. Aytunç Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Merakla beklenilen bir davanın sonuçlandığını gördük geçtiğimiz günler içerisinde. Tabii ki bundan sonra hem Grayscale tarafından hangi yol haritası izlenecek, bu karar içeriğiyle birlikte önümüzdeki dönemde ekosistemi nasıl dönüştürecek? Bunları konuşalım istiyorum. Özellikle burada mahkeme Bitcoin ETF'inin yolunu açmış oldu. Sadece Grayscale tarafında değil, BlackRock gibi, Fidelity gibi birçok kurumun aslında bu yönde adımları olduğunu görmüştük. Mahkemeyi ve detaylarını kararın önümüzdeki dönemde diğer şirketlerin bu başvurularını da nasıl etkileyebileceğiyle başlayabiliriz dilerseniz.
Tabii. Dediğiniz gibi çok önemli bir hafta içindeyiz biz. Hatta daha da genişe yayacak olursak tesadüflerle dolu da bir haftayız. Çünkü bundan ilk Bitcoin ETF'i 10 yıl evvel, Temmuz ayında yaklaşık bir ay evvel, yani 10. yıl dönümünü geçmişiz ilk Bitcoin ETF başvurusunun ve tamamı reddedilmiş durumda. Adeta bir kan davası var ETF'lerle alakalı. ETF dediğimiz şeyin Türkçesi aslında borsa yatırım fonu. Birazcık ETF nedir? Çok konuşuluyor bizim camiada ama çok anlaşılıyor mu emin değilim. Çok azıcık ETF nedir'e girip bu sizin soruya evirmek istiyorum uygun görürseniz siz de.
Tabii ki, çünkü biz özellikle hani borsa tarafında da hep ETF'lerden bahsediyoruz. Normalde işte bu BlackRock gibi kurumlar aslında menkul değerler varlıklarında bulunduran kurumlar ve aslında hani daha önceki davalara baktığımızda işte Bitcoin bir menkul değer mi, ne, hangi varlık sınıfında nitelendiriliyor?
Evet.
Bu anlamda da dava önemli bir dava olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla ETF'in tanımıyla başlamak tabii ki çok daha güzel olur.
Kesinlikle. Grayscale ilk başvuruyu yapmış. Pardon, Grayscale, Winklevoss kardeşleri ilk başvuruyu yapmış. Bundan 10 yıl evvel. Sizin de bahsettiğiniz üzere BlackRock'unkini bile ertelemek durumunda kaldılar ve bu adamların tarihinde hiç bir tane reddedilmiş ETF'leri var. Öyle büyük bir hedge fon ama yine de SEC'nin kripto para gazabından kurtulamıyorlar. ETF aslında ben analojiyle anlatmak istiyorum bizim sektördeki, çünkü kripto para camiasındaki insanlar finansa çok sonradan finansal okur yazarlığı kazanan insanlar. ETF'ler aslında Finans dünyasında bir sektördeki farklı ürünlere kolayca erişebilmemizi sağlayan varlıklar. Bir manavı örnek verecek olursam, manavın üzerinde işte elma satılıyor, karpuz satılıyor, armut satılıyor. Siz manavın ETF'ini aldığınız zaman aslında hem elmaya hem karpuza hem de armuta yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani size hem dağınık bir strateji, dağınık bir risk stratejisi sağlıyor hem de kolaylık sağlıyor. Sepet yapmanızı kolaylaştırıyor. Mısır'ın ETF'i var, kahvenin var. Mesela Mısır ETF'ine yatırım yaptığınız zaman aslında mısır endüstrisine yatırım yapıyorsunuz. Ne bileyim, mısır şurubuna yatırım yapmış oluyorsunuz. Patlamış mısıra yatırım yapmış oluyorsunuz. Tabii örnekleri biraz daha basitleştirdiğim için böyle söylüyorum. Neler içinde olduğunu biliyorsunuz ETF'e yatırım yaparken. Bitcoin ETF'i aslında bundan farksız değil. Bir farkı var. Bitcoin bir yüksek teknoloji ürünü. Bitcoin'e yatırım yapmak ya da kripto para yatırımı yapmak borsalarda görece kolay, borsalar üzerinden almak ama asıl Satoshi'nin felsefesi, yani kendi anahtarını tut, kendi Bitcoin'ini kendi cüzdanına al, kişiden kişiye transfer et. Biz bunu bunun için yaptık diyor Satoshi. Bunu yapmak hiç kolay değil. Ve insanlar bunu yapmak zorunda da değil. Buna yatırım yapmak istiyorsa, yani spekülatif olarak
Evet, bağlantımızla ilgili problem var sanırım. Tekrar yeniden sağlıklı bir bağlantı kurulana kadar kararla ilgili detaylardan biraz bahsedelim. Şimdi burada baktığımızda özellikle önümüzdeki hafta 7 tane Bitcoin ETF'nin daha başvurusunun sonuçlanması bekleniyor. Sonuçlanması bekleniyor derken burada ağırlıklı beklenti aslında bu başvuruları değerlendirme sürecinin de ertelenebileceği yönünde. Hemen tekrar Aytunç Bey'e bağlanalım. Ben de biraz bu işte diğer 7 Bitcoin ETF ile ilgili bilgi veriyordum. Orada da çünkü beklentiler aslında değerlendirme sürecinin bir miktar ertelenebileceği yönünde. Sanki SEC de bir taraftan zaman da çalışmaya kazanıyor gibi böyle de bir durum var ortada.
Kesinlikle haklısınız. Bu 7 tanesi bu hafta açıklanacak. Bu tesadüflerden bahsetmiştik yayının başında. 7 tane Bitcoin ETF'ine yanıt vermek zorunda SEC bu hafta. Aynı zamanda Grayscale'e karşı davayı da bu hafta kaybettiler. Ve ilk Bitcoin ETF'inin de 10. yıl dönümündeyiz. Yani tesadüfler, yıldızlar birleşti ve ne olacak diye bekliyoruz. Ama şunu söylemekte fayda var. Artık reddedecek durumda değiller ve Spot Bitcoin ETF'inin ayak sesleri duyuluyor. Önümüzde Amerikan seçimleri var. SEC Başkanı Gary Gensler'la alakalı ciddi şüpheler ve rahatsızlıklar var. Bitcoin halvingine sadece 8 ay kaldı. Ve sizin daha da iyi bildiğiniz ve Fed'in artık daraltıcı faiz politikalarının da sonuna yaklaşıyoruz. Bunların hepsi align olduğunda ve birleştiğinde önümüzdeki sürecin Bitcoin ve kripto paralar camiası adına ben pozitif olacağını düşünüyorum.
Bu ETF'ler de bunların en önemli katalistlerinden bir tanesi olacak. Ve Bitcoin'e de sınırlı kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Tam o noktaya değinmek istiyordum aslında.
Şu andaki durumumuz bizim işte...
Buyurun. Tam o noktaya değinmek istiyordum. Aslında herkesin merak ettiği şey şu bir anda.
Lütfen, lütfen.
Şimdi Bitcoin'in zaten önümüzdeki yıllarda da kalmaya devam edeceğini birçok yatırımcı biliyor. Peki ya diğerleri? Herkesin soru işareti olan nokta burası. Çünkü Fidelity gibi, BlackRock gibi, işte Grayscale gibi bu ETF'ler kabul olduktan sonra biraz daha bizim geleneksel finans ekosistemi içine mi dahil olmuş olacak Bitcoin? Ve diğer altcoin'lerden ayrışacak mı? Aslında merak edilenlerden diğeri de bu. Çünkü oradaki değer kazancı, örneğin işte bu davayla ilgili böyle bir yolun açılmış olması Bitcoin tarafında değer kazandırırken diğer varlıklar ne olacak? Olumsuz etkilenir mi böyle bir senaryoda bu kararlardan?
Ben olumsuz etkileneceğini düşünmüyorum. Amerika dışında farklı ülkelerde farklı alternatif coinlerin, altcoin'lerin ETF'leri hali hazırda trade ediliyor. İsviçre'de var, Hong Kong'da var. Ama sorunuzun diğer tarafı bence Bitcoin zaten hali hazırda diğer kripto paralardan ayrıştı. Çünkü şu anda kripto varlık diyoruz Türkiye'de. Bu şekilde legalize ediliyor isme. Kripto varlıklar çok farklı skalada özelliklere sahipler. Bitcoin bir dijital altın olmayı seçti diyebiliriz. Bitcoin bir değer saklama aracı. İnsanlar bunu alıyor ve işte düğünlerde falan takanlar oluyor. Altının gelecekteki jenerasyondaki, yani şu andaki jenerasyonda, benim de dahil olduğum jenerasyondaki altın diyebiliriz. Kuyumcuya ben yıllardır gitmedim. Çünkü altın işlevini artık Bitcoin bizim jenerasyonda görüyor. Ama demin bahsettiğiniz diğer alternatif coinler, işte Layer 1'lar dediğimiz üzerinde farklı finansal ya da oyunları çalıştıran blok zincirleri var ve blok zincirlerine ait tokenlar ve coinler var. Bunların negatif etkilenmesi için hiçbir sebep yok. Bitcoin bu camianın en büyük pazarlama üstadı diyebiliriz. Yani insanlar Bitcoin için geliyor ve diğer kripto paralara ilgi duyuyor, diğer kripto paraları araştırıyor. Ben Bitcoin ETF'inin hem diğer kripto paralara ETF yolu açacağını hem de sektöre ciddi bir yeni yatırımcı getireceğini düşünüyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum. Özellikle SEC'den devam edeceğim. Geçtiğimiz haftalarda işte NFT'leri de aslında menkul kıymet olarak belirledi SEC ve bu yönde de bir para cezası kesmiş oldu. Burada süreç nasıl? NFT'ler aslında bir dönem çok popülerdi. Şu an baktığımızda artık o popülaritenin bir miktar azaldığını görüyoruz. Burada önümüzdeki dönemde bu ekosistem içerisinde NFT'ler kendisine nasıl yer bulacak?
NFT'ler demin bahsettiğimiz kripto varlıkların bir kolu. Bunlar bölünemez, parçalanamaz, eşsiz tokenlar bir tanesi. Kimlik olabilmek için çok uygunlar mesela NFT'ler. Elinizde var, değişmiyor. Bunu bir yerde onaylattırabiliyorsunuz. Benim kimliğim bu diyebiliyorsunuz. Sertifika olmak için çok iyi. Sanat eseri olarak çok iyi ve en ciddi bu popüler olduğu zamanlar NFT'ler sanat eserlerinin token haline getirilmesinde kullanıldı. Yine sanattan girmişken mesela Mona Lisa'yı 50 bin parçaya bölüp bunların hepsini bir NFT yapıp tokenize etme gibi mesela akla ve keseye de muhtemelen güzel gelecek fikirler yaratılabilir. Ama SEC'yi çok eleştirsek bile bazı konularda gerçekten regülasyona ihtiyaç duyuyor sektör. NFT'lerde ceza verdiği projede ciddi anlamda nasıl desem cezayı hak ettiğini düşündüğüm bir proje. Ve 6 milyon dolarlık bir ceza kesmişler. Bu açıdan önemli. NFT'ler genelde insanlar tarafından güvenli liman olarak görülüyordu. Yani NFT'ye bir şey olmaz. NFT'ye henüz hiç dava açılmamıştı. Biliyorsunuz sektördeki en önemli kripto paralardan birisi Ripple. SEC ile uzun süren bir dava süreci var ve yakın zamanda da bir küçük kazanç elde ettiler aslında dava sürecinde. Bir ufak galibiyetleri var diyebiliriz SEC'ye karşı.
Ki sektörün galibiyeti olarak yorumlandı aslında bu da.
Kesinlikle öyle. Çünkü o ciddi bir emsal karar olacak SEC'ye karşı. Bu da aslında çok enteresan bir hikaye. SEC'nin başkanı Gary Gensler MIT'de kripto para ve blok zinciri dersleri verirken bir anda tavrı ve yaklaşımı 180 derece değişti sektöre karşı. Açıkçası bu da gelecek zamanda Gary Gensler'la alakalı Senato'da ciddi karşı sesler duyuyoruz. Bununla alakalı da bir atılım gelebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü regülatif sonuçta icat edilmiş bir teknoloji var. Bu icat edilmiş teknolojiyi zamanı geri alıp yok etmeye çalışacak neredeyse SEC. Bu da mümkün değil. SEC'nin buna da gücü yetmiyor. Karşı tarafında CFTC, yine başka bir regülatif kurum kripto paralara oldukça sıcak yaklaşıyor, pozitif yaklaşıyor. Teknolojiyi Amerika'dan kaçırmamaya çalışıyor. Ama geldiğimiz noktada Amerika'nın adapte olup olmayacağını konuşuyoruz. Açıkçası bu da dünya için yaratılmış bir teknoloji için biraz üzücü. Yani sadece Amerika'nın adaptasyonu, SEC'nin kararı bu teknolojinin yayılması, dağılması için kritik olmamalı. Benim düşüncem uzun vadede zaten kritik değil ama kısa vadede bu tip regülatif kurumların negatif yaklaşımları belirleyici olabiliyor kısa vade için. Çin de daha evvel yaptı. Şimdi Çin Hong Kong'la birlikte tekrar adapte etmeye çalışıyor. İlk çıkışları teknolojinin ve Engebeli zamanlar diyorum ben bunlara.
SEC'nin çemberinden geçenlerden biri de tabii hem Coinbase'i konuşmuştuk hem Binance'i konuşmuştuk bir dönem. Binance tarafı, orada da bir dönüşüm ön planda. Şimdi baktığımızda özellikle spot'ta yeni işte delist edecekleri 10 kripto çifti olduğunu açıkladılar. Ama diğer taraftan Japonya'ya baktığınızda da orada da artırıyorlar aslında coinleri 100'e çıkarmaya, 34'ten 100'e çıkartmaya karar vermişler. Şimdi özellikle bu Binance üzerindeki son gelişmelere baktığımızda orada da SEC ile ilgili işte bir takım gelişmeler oldu. Bitcoin dışındaki varlıkları delist etmeleri istendi. Burada Binance'in bu aslında kripto borsaları tarafından da çok tartışılan bir konu oldu. Hani onların geleceği. Çünkü evet, bir tarafta ekosistemin geleceği var. Bir tarafta kripto varlık yatırımcısının geleceği var. Bir tarafta da borsaların geleceği var. Hani bu üçe böldüğümüzde burada borsalar, hani Binance üzerinden ilerleyelim. Önümüzdeki dönemde bu regülasyonlar ve mevcut işte Amerika'ya baktığımızda SEC, Türkiye tarafında da bununla ilgili çalışmalar olduğunu biliyoruz. Burada borsaları bekleyen önümüzdeki döneme dair nasıl bir süreç var onu da konuşalım aslında.
Çok güzel bir tespit yaptınız aslında Tuğba Hanım. Çünkü bu sektör farklı merkeziyetsiz borsaların geleceğiyle bile örtüşmüyor. Bırakın ki perakende kullanıcıların menfaatleriyle örtüşsün. Sonuçta demin bahsettim, Bitcoin'in yaratılışı kişiden kişiye transfer aracı olarak yaratılmış ve sonunda bu süreçte değer saklama aracına evrilmiş durumda. Dijital altına evrilmiş durumda. Ve regülatif kurumları etkisi altına alan borsalar kendi menfaatlerinde ama bu Satoshi'nin ilk vizyonuna, Bitcoin'in ilk çıkış felsefesine aykırı adımlar attırabiliyor. Aynı bizim Amerika'da yaşadığımız FTX hikayesindeki gibi. Ki FTX'i gördüğümüz üzere bir sektördeki kahramanlardan biri olarak alınırken şu anda acayip kötü bir durumda ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Hakkında onlarca suçlama var. Kefaletle dışarı çıkmış durumda ama devamlı içeri alınıyor. Yani her zaman borsalar müthiş ya da faydalı işler yapacak değildir. Ki FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried'ın en son yaptığı iş DeFi ile alakalı bir regülatif ajandasını ittiriyordu kongreye. Ve bu ajanda DeFi'yi bitirecek, yani merkeziyetsiz finansı bitirecek bir ajandaydı. Asla sektördeki son kullanıcının, yine merkeziyetsiz borsaların istemeyeceği, merkeziyetsizliği savunan insanların istemeyeceği bir ajandaydı. O açıdan regülasyonlardaki ve regülasyonları yöneten kişilerin de farklı paydaşların menfaatlerini göz ardı etmemesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Tam bunun üzerine dün bir son dakika haberi oldu aslında.
Uniswap'a açılmış bir dava vardı. Uniswap bildiğiniz üzere sektördeki en büyük merkeziyetsiz borsa. Yani demin bahsettiğimiz Binance gibi değil. Bu herhangi bir insanın gidip kendi token'ını liste edebileceği, kimsenin delist etme gibi bir riski olmadığı, hani Binance 100 yeni çift delist ediyor, futures'tan kaldırıyor. Böyle bir durumun olmadığı bir borsa. Tabii ki sorumluluk Uniswap gibi borsalarda tamamen sizin elinizde. Kendi cüzdanınızla bağlanmanız lazım. İşte uygun token'ı seçmeniz lazım. Belki sahte bir token alıyorsunuz. Uniswap'e dava açmışlardı. Buradaki listeli tokenların legal durumuyla alakalı. Sen bunu burada provide sağlıyorsan son kullanıcıya sen suçlusun gibi bir suçlama söz konusuydu. Uniswap dün bu davanın düşürülmesiyle birlikte bu davadan kurtuldu. Uniswap adına ve merkeziyetsiz finans adına olumlu bir gelişme bu da. Japonya konusuna ve diğer ülkeler konusuna gelirsek Binance sektörün ilerlemesiyle Binance'in biraz daha 2024 ve sonrasında rahatlayacağını düşünüyorum. Çünkü Binance Amerika'da halka arz olmayı planlayan ve işleri daha da yoluna koymayı planlayan bir durumdaydı. Şimdi bazı çiftleri delist ediyor. Japonya'ya açılıyor. Japonya da bu arada çok sert bir ülkeydi kripto para konusunda. Sadece 24 adet kripto parayı listeliyordu ve bu listelenen kripto para borsaları, kripto paralar Japon borsalarında lisans almak zorundaydı. Devlete gidiyordu. Bugün bizden örnek vereceğim. SPK'ya gidiyorum. Benim işte ilgili kurum bu. Şuna ulaşacaksınız. Benimle alakalı bilgiler bunlardır. Ben işte Japon borsalarında listelenmek istiyorum. Ve izin veriyordu ya da vermiyordu. Japonya bu limitasyonları çok gevşetti ve şimdi 100 tane token'a kadar çıkarmış durumda Japon borsalarında listelenecek kripto paralar. Açıkçası bu da bence Amerika dışına bakarsak ki bakmamız gerekli, oldukça önemli diye düşünüyorum. Sonuçta kripto para camiası ve blok zinciri sadece Amerika'dan, Çin'den ibaret değil.
Hemen bir son dakika var, onu da verelim. Kamu Hakem Kurulu oylamasında 2024 için %15 artı 10, 2025 için %6 artı 5 zam teklifi 5'e karşı 6 oyla kabul edildi. Bir dakikamız var ama Aytunç Bey'e son olarak şunu da sormak istiyorum. Özellikle stablecoin yasasında ne durumda Kongre Amerika'da? Bir de biliyorsunuz PayPal'ın çıkardığı stablecoin'in bu duruma önümüzdeki dönemde nasıl etkisi olacak? Bunu da çok kısaca cevaplayabilirseniz çok seviniriz.
Çok güzel bir soru bu da. Stable coin'lar aslında geçtiğimiz yıllar canımızı çok yaktı. Luna hikayesinde bir algoritmik stable coin bize zarar verdi. Bu yasanın arka planında da aslında insanlar stable coin alacak. Yani stable coin'ler ciddi kullanım alanı olan bir şeyler. Dolara sabit bir coin alıyorsunuz ve dünyanın her yerine yollayabiliyorsunuz. Düşündüğünüz zaman inanılmaz bir kullanım alanı sunuyor.
Yaklaşık bir yıldır da bu kongrede bir yandan SEC Stablecoin Legislation denilen hikayeyi yapmak istemiyor. CFTC ise bastırıyor. Stablecoin yasasını geçirelim. Daha sonra da kripto para yasası gelsin diye. Yani iki farklı regülatif kurumun savaşını görüyoruz şu anda. Ve gördüğüm kadarıyla, benim takip ettiğim kadarıyla stablecoin yasası yakın zamanda geçecek. Ondan sonra da kripto para yasasına ilerleyecekler ve SEC'deki bu güç zehirlenmesinin de sonuna gelecek bu durum. SEC'deki bu güç daha farklı regülatif kurumlara dağıtılacak diye düşünüyorum.
Aytunç Bey, çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Biz de gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Avalanche kurucu yönetici direktörü Doktor Aytunç Yıldızlı bizlerleydi. Kripto paranın bugün de sonuna geldik. Özellikle gelişmeleri takip etmeye ve aktarmaya devam edeceğiz.